Arkadaşlar basına hazırladığım bir Urfa ile ilgili bir hazırlığım var. Bunu size kamuoyuna paylaşacağız ama şimdi size kalpten, yürekten, içimden geçenleri irticalen söylemeye çalışacağım. Ama arkadaşlarımız basına bilgi notlarını servis edecekler. Öncelikle bu güzel, nezaketli ve içten karşılamanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Yüce Mevlam inşallah bizleri mahcup eylemez. Güzel bir ilde, ülkemizin en güzel illerinden birisinde göreve başlamak her valiye nasip olmaz. Hele hele bir valilik makamıysa hiç nasip olmaz. Ama Rabbim hamdolsun ki bizlere böyle güzel bir makamı nasip eyledi. Rabbim bunun hakkını verebilmeyi nasip eylesin öncelikle. Sultanşehir'den geldik. Ben Sultanşehir'deki tüm hemşehrilerime tekrar bize olan desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi Peygamberler şehrindeyiz. Artık Peygamberler şehrine, Enbiyalar şehrine hep birlikte aşkla, şevkle, yılmadan, yıkılmadan, yılgınlık göstermeden hizmet edeceğiz inşallah. Bize bu görev tevdi eden ve inanan, güvenen Saygıdeğer Cumhurbaşkanıma şükranlarımı arz ediyorum öncelikle. Sayın Bakanımız Süleyman Soylu'ya destekleri ve himayelerinden dolayı huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. İnşallah Urfa'mızda, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, tüm siyasi aktörlerimizle, mülki idare amirlerimizle, sivil toplum örgütleriyle birlikte ortak akıl ve istişare önem vererek, idarecilik felsefemiz budur değerli arkadaşlar. Ortak akıl ve istişareye önem vererek şehrin tüm dinamiklerine aynı hedef ve anlayışla, aynı yöne bakabilen, aynı hedefle ve hedef birlikte olan bir şehir olarak da hizmet etmeye çalışacağız. Tabii Urfa büyük olduğu kadar da sorumlulukları, çevresel sorumlulukları çok fazla. Bunun da farkındayız. Dolayısıyla ekibimizle beraber, il müdürlerimizle beraber, mesai arkadaşlarımızla beraber çok çalışacağız. Ben şöyle tanımlıyorum. Sivas'a başladığım zaman da bu ifadeyi kullanmıştım. Dün uçakta gelirken de bunu tahayyül ettim. Sivas'a başladığım günü, ayrıldığım günü tahayyül ettim. Dedim ki yılmadan il müdürlerimizle beraber hep birlikte terleyen, terleten, koşan, koşturan bir vali olacağız. Yani boş durmayacağız. Her dakikamızı, her saatimizi, her günümüzü bu şehrin hayallerine, bu hayallerini gerçeklere dönüştüreceğiz inşallah. Ama hep birlikte olacak, hep birlikte gerçekleştireceğimi söylemek istiyorum. Dolayısıyla boş vaktimiz yoktur. Çok çalışacağız, çok çalışacağız, çok çalışacağımızı buradan söyleyebilirim. Zamanla bu düşüncelerimizi, duygularımızı sahaya yansıyacağını da görebileceksiniz. Biz yüzü halka dönük olan,